Hayırlı günler Dost T V izleyicileri. Yine bir Hoş Geldin Bebek programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Evet, biz bu hafta programımızda yine sizler için çok önemli, anne babalar için çok önemli, öğretmenler için çok önemli bir konudan bahsedeceğiz inşallah. Ev kazaları ve ilk yardım bizim konumuz. Her an her şey çocukların başına gelebiliyor, sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Peki bu durumlarda ne yapmamız gerekir? Hangi kaza durumlarında nasıl bir önlem almamız gerekir? Biz bunlardan bahsedeceğiz. Yine bu hafta programımızda sizler için güzel bir tarif gelecek. Çocuklarımız güzel bir, lezzetli bir tarif hazırladılar. Ve bebeğim için bölümümüz olacak. Çocuklarınız için öneriler verecek size. Ve birbirine soralım bölümümüzde size hastalıklarla ilgili bilgilendirmeler yapacağız. Biz bu hafta programımızda ev kazaları ve ilk yardımdan bahsetmek istedik. Günümüzde çok yaşanan sıkıntılardan biridir ev kazaları. Hatta çocuk ölümlerinin büyük nedenlerinden sayılabilmektedir. Sakat kalmalarının nedenlerinden sayılabilmektedir. Biz evimizde ne gibi önlemler almamız gerekiyor ve bu kazalarda neler yapmamız gerekiyor? Uzmanımızla biz bunu konuşacağız bu hafta. Dolu bir program bizleri bekliyor. Siz de dilerseniz canlı yayına telefonla katılabilir, sorularınızı uzmanımıza iletebilirsiniz. Canlı yayın telefon numaralarımız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk. Evet, bu hafta program konuğumuz Sincan Lokman Hekim Hastanesi e, Başhemşiresi Sayın Saniye Dikmen. Hoş geldiniz Saniye Hanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle size çok teşekkür ediyoruz. Çalışma hayatınızda bize yer ayırdığınız yoğun programınızda bize bilgiler vereceğiniz için.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, Saniye Hanım, öncelikle ev kazaları nedir? Ha, neler ev kazaları içine girer?
Evet.
Bununla başlayalım istiyorum.
Şimdi ev kazası evde ya da evin çevresinde, havuzunda, bahçesinde oluşabilecek kazalar diyoruz biz buna. Ev kazalarında ölümlerin yüzde elli dördünü kapsayan, kazadan sonra yüzde elli dördünü kapsayan bir çoğunluk var araştırmalar sonucu meydana gelen.
Hı hı.
Ama bunlar önlemle birlikte yüzde elli dördü aza indirmemiz söz konusu. Bu programda da bunları konuşacağız.
Hı hı.
Önlemlerle neler yapabiliriz? İlk yardım nedir?
Hı hı.
Kaza sonuçta e, hani konulara ayrı ayrı değineceğiz ama e, ilaçları nelere saklamamız gerekiyor, kesici delici aletleri nasıl muhafaza etmemiz gerekiyor. Çünkü evlerimizde bu bilindiği gibi çocuklarımız, e, konu zaten bebek programı, e, çocuklarımızın e, el altında bulunan malzemelerini nerede muhafaza etmemiz gerekiyor, e, nasıl destekleyebiliriz? Annelerimize bu konuyla ilgili bilgi vereceğiz bugün.
Hı hı.
Kazaların oranını da umarım düşürürüz İnşallah.
İnşallah. Çok önemli bir konu. Çünkü çocuklar tam merak evresindeler.
Evet.
Her şeyi merak ediyorlar, incelemek istiyorlar, bakmak istiyorlar. Ama biz bunları güvenli bir şekilde saklayabilirsek hani kazaları en aza indirebiliriz, değil mi?
Tabii ki. Evet, evet.
Peki Ev kazalarını hangileri daha çok sık görülür?
Ev kazalarında e, düşme ve çarpmalar, e, burkulmalar, kesikler, e, yanıklar, zehirlenmeler gibi e, başlıkları var.
Hı hı. Hı hı.
E, hani bunlar da zaten hani bizim bahsettiğimiz konular aslında. E, hani merdiveni ıslak bırakırsınız, çocuğun düşmesine neden olur.
Evet.
E, kesici bir delici alet vardır. Keskin künt uçlu olması gereken makas kesicidir.
Hı hı.
E, bir kesiye maruz kalır bebek. Onlar hani genel kapsamlı yedi sekiz başlığımız var.
Hı hı.
Bu başlıklar altında e, hani çocuklarımıza ilişkin konular bunlar. Bakalım inşallah hani e, annelerimiz bu konuda biraz daha bilinçlenirse bize gelen kazazede miktarı da o kadar düşer.
Hı hı. İnşallah. Çünkü çocukla çalışan herkesin, anne olsun, baba olsun, öğretmenler olsun, hiç hata affetmeyen davranışları olması lazım. Çünkü en ufak bir bıçağı, makası ortada unutulduğu zaman hemen onlar bir koşarak geliyorlar zaten.
Aniden, kesinlikle aniden gelişebilen, hani arkanızı döndüğünüz, arkamı döndüm, o an bir şey oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama arkanızı döndüğünüzde orada bir sizin içtiğiniz ilaç varsa sehpanın üstünde çocuğun ağzında bir ilaç.
Hı hı. Hı hı.
Bakıyorsunuz anne panik geliyor. Bebeğimin ağzında bir ilaç var. E, anne ne kadar ilaç kullandığını bilmiyor. Kutuyu sayıyorsunuz, net bir şey yok ortada.
Hı hı.
Ama bebeğimizin ağzında ilaç var. Kaç tane içti?
Kaç tane?
Gereksiz, hani bir tane ise anne aldıysa mide lavajına gerek yok. Ama anne sayısını bilmediği için çocuğa bir sürü işlem yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
Döngü böyle. O yüzden arkamızı döndüğümüzdeki sehpanın üstünden emin olursak o zaman bebeğimize ilaç içmiş olmaz.
Hı hı. Peki, e, bir kazaya maruz kaldık. Ev kazalarındaki ilk yardım anında nasıl davranmalıyız?
Hani bizim istediğimiz, bize telefonlar geliyor.
Hı hı.
Denilen şey şu, e, adres bildirmeden e, babam ya da bebeğime bir şey oldu, kaybediyorum, yardım edin. Çok panik.
Hı hı.
E, bizim istediğimiz şey biraz daha, tabii ki e, kazazede onun canı, panik olması normal.
Hı hı.
Biz burada konuşmamız kolay oluyor ama yapacak işlem şu, biraz daha sakin olacak, soğukkanlı bir e, e, kazazede yakın istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü insanlar ne kadar soğukkanlı olursa ona faydası daha fazla.
Daha çok yardım edebilecek değil mi?
Soğukkanlı olup ne yapabilirim?
Hı hı.
Yani bu ilk yardımın döngülerine göre e, değişebilir ama hastanın eğer solunumu yoksa yapacağınız iki saniyelik işlem o hastanın geri dönüşüne neden oluyor.
Hı hı.
Ve bizim için dakikalar çok önemli ve biz hastalarımızı aldığımızda özellikle benim ilk sorum şu: ne kadar oksijensiz kaldı?
Hı hı.
Ya da yüz on iki ne, ne kadar sürede ulaştı? Siz yüz on iki süresine kadar bir işlem yaptınız mı hastaya?
Hı hı.
Bunlar çok önemli sorular. Ama tabii ki ailemiz panik, ne yapacağını bilmiyor.
Hı hı.
Yapacağı aslında belki vakaya göre değişir ama bir dil çekme hareketi, yan pozisyon hareketi bitiriyor işlemi aslında.
Hı hı.
Soluk yolunu açıyor hastanın. Eğer solunum yolu tıkandıysa aslında o soğukkanlılıkla alakalı bir şey. Ama tabii ki fertlerin canları orada, yapacak bir şey yok.
Yakınları. Hı hı.
Panik olabilmeleri de normal ama bizim istediğimiz tabii ki faydalı olabilmek için soğukkanlı olup o işlemleri yapmaları.
Ama faydalı olabilmek adına. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İstediğimiz işlemler aslında küçük işlemler.
Evet. İzninizle bir aramız var. Aradan sonra bir sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Sevgili dostlar, Annem Kazan Ben Kepçe bölümümüzde lezzetli bir tarif bizlerle birlikte olacak. Daha sonra bir reklamın aramız var. Reklamlardan sonra biz konumuzu konuşmaya devam edeceğiz.
Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlere küçük yardımcılarımla birlikte şekilli kurabiyeler hazırlayacağız. İlk önce sizi miniklerimle tanıştırmak istiyorum. Bize kendini tanıtır mısın?
Ahmet.
Ahmet, soy ismin ne?
Ahmet Şahin.
Kaç yaşındasın Ahmet?
B.
beş yaşındasın. Süper. Bize kendini tanıtır mısın?
Ceren.
Ceren, soy ismin nedir Ceren?
Ceren Yılmaz.
Ceren Yılmaz. Kaç yaşındasın Ceren?
Üç.
Heyecanlı mısın? Heyecanlısın ama heyecanlanacak bir şey yok değil mi? Bize kendini tanıtır mısın? Adın nedir?
Beyan.
Beyan, kaç yaşındasın? Üç. Süper. Başlayalım mı kurabiyelerimizi yapmaya? Tamam. İlk önce ben sizlere malzemelerimizi sayayım. Bir çay bardağı mısır nişastası, yüz gram margarin, margarin kullanmak istemiyorsanız yüz gram tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya, bir su bardağı, bir buçuk su bardağı un, bir çay bardağı pudra şekeri, bir yumurta, bir paket kabartma tozu. Ee, farklı kurabiye şekilleri kullanarak kurabiyemizi şekilleri verebilirsiniz. Ee, Ahmet Alp, hadi gel seninle birlikte onları koyalım. Koy bakalım onu bunun içine. Aferin sana. Bir de bunu koyar mısın? Süpersin. Tamam. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Seninle de kabartma tozu ve vanilyayı koyalım Ceren'cim. Koyar mısın? Hadi söyle, koy bakalım. Ne koydun sen şimdi? Kabartma tozu ve vanilya. Onu da koy. Aferin kızıma. Beren, seninle birlikte de pudra şekeri ve mısır nişastasını koyalım. Ben sana yardımcı olayım. Biraz daha şöyle sallarsak. Aferin. Bir de bunu koyalım. Teşekkür ederim Beren bana yardım ettiğin için.
Yumurtamızı da ekliyoruz. Ahmet Alp, yağ atmak ister misin? Hadi koy bakalım yağı. Malzemelerimizin hepsini birleştirdikten sonra hamur haline getiriyoruz. Evde de kurabiye yapıyor musun Ahmet Alp?
Evet.
Kiminle yapıyorsun? Annenle mi yapıyorsun?
Evet.
Hamurumuzu hazır hale getirdikten sonra şekillerimizi veriyoruz. Ee, hamurumuzdan küçük yuvarlaklar, ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar kopararak küçük toplar hazırlıyoruz. Al bakalım Ceren'ciğim. Bunu sen bir top haline getiriyorsun. Ahmet Alp, bu da senin. Beren, sana da vermemi ister misin? Ne yapacaksın bununla? Bunu da sen top haline getir. Yuvarla elinde. Böyle böyle yuvarla. Aferin benim kızıma.
Yaptım.
Aferin Ahmet Alp. Şimdi onu şöyle yapalım. Bastır üzerine. Bastır, bastır. Süpersin. Tamam.
Öğretmenim bana hangisi?
Efendim. Tamam, şimdi Ahmet abinin bitirmesini bekliyoruz Beren.
Bana ayı.
Bastır bakalım. Aferin sana. Çok başarılısın. Kaldırıyorum.
Öğretmenim bitirdim.
Tamam Ceren'ciğim.
Ayı.
Ahmet Alp'ten sonra da sana yapalım, olur mu? Sırayla gidelim. Aferin Beren. Çok teşekkür ederiz. Hangisini istiyorsun Ceren'cim? Bunu mu istiyorsun? Çok tamam. Bir saniye. Ben sana yardımcı olayım bir tane. Hadi bunu birlikte çıkaralım.
Ayı.
Aferin. Şimdi buna çubuğunu takalım. Şöyle yapalım mı? Şöyle. Süpersin. Aferin. Yaptın mı Beren sen? Seninkini yapalım. Getir bakalım.
Benim.
Hazırlamış Beren. Hangisini istiyorsun Beren? Bastır bakalım. Aferin. Kaldıralım bunu şimdi. Hazırladığımız kurabiyeleri pişmesi için fırına gönderiyoruz. Kurabiyelerimizin piştikten sonraki son halleri bunlar. Ceren bu senindi. Ahmet Alp bu senin. Bu da senin. Bakın bakalım tatlarına. Isır bir kere. Çok güzel olmuş değil mi?
Bu da güzel.
Evet. Teşekkür ediyorum bana yardım ettiğiniz. Şimdi kameraya bir el sallayalım. Hoşça kalın diyelim. Başka bir programda görüşmek üzere.